Öyle günler gelecek ki annem asla ama asla yorulmayacak. Ona istediği her Abimin istediği arabayı alacağım. Üstü açık. Almazsam bunu sana sorarım ha.
Ne var ya? Ne var ya? Ne var ya?
Sen bana bunu nasıl yaparsın ya? Sen nasıl ortadan kaybolursun? Ben meraktan öldüm. Öldüm meraktan, bir şey mi oldu sana? Kaç gündür senin peşindeyim ben ya? Kaç gündür ölüyorum ben. Senin benim ne halde olduğundan haberin var mı? Bir şey söylesene. Ya cevap versene Barış. Niye susuyorsun? Konuşsana. Böyle mi olacağız biz bundan sonra? Ha? Biz böyle mi devam edeceğiz? Ya konuşsana Barış. Ben neler yaşıyorum, senin haberin var mı? Hı? Nelerle uğraşıyorum ben, yine de senin gibi çekip gitmiyorum. Sevdiklerimi yüzüstü bırakmıyorum. Hani biz birlikte savaşacaktık? Hani sen benim yanımda olacaktın? Bir şey söylesene Barış, bir şey söyle. Cevap ver.